Herkese merhaba arkadaşlar. Pharma Event Akademi'nin YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Hacettepe Üniversitesi Eczacılık Fakültesi ikinci sınıf öğrencisi Zeliha Sertkaya. Bugün staj günlükleri serimizin üçüncü bölümü olan kozmetik sektöründe eczacılık stajıyla karşınızdayız. Bugünkü konuğumuz Berivan Yakut. Hoş geldin Berivan, nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Siz?
İyiyim ben de, teşekkür ederim. Kendini birazcık tanıtır mısın?
Tamam. Ee, ben Berivan Yakut, Ege Üniversitesi Eczacılık Fakültesi beşinci sınıf öğrencisiyim. Sorularınızı cevaplamak için buradayım.
Öncelikle bizi kırmayıp röportajı kabul ettiğin için teşekkür ederiz. İstersen ilk sorumuzla başlayalım.
Tabii.
Kozmetik sektöründe eczacılık stajı yapmayı tercih etmendeki sebepler nelerdi?
Kozmetik sektörü benim üçüncü sınıfta kozmetoloji dersini aldığımdan beri ilgimi çeken bir sektör. Çünkü eczacılık sadece ilaçlardan oluşmuyor biliyorsunuz ki. Bu yüzden böyle bir fırsat karşıma çıkınca değerlendirmek istedim. Eczacılar kozmetik sektöründe neler yapıyor, etken maddeler nasıl, bunların hepsi ilgimi çektiği için bu staja başvurdum.
Tamam. İkinci sorumuza devam ediyorum. Siz kozmetik sektöründe eczacılık stajına nereden, nasıl, hangi tarihte başvurdunuz? Mülakat ve kabul süreci nasıl ilerledi?
Ben bu stajı kampüste ne varın bir şeyinde gördüm, staj etkinliğinde gördüm. Not Kozmetik'in altı haftalık bir staj programını stajyer arıyorlardı farklı alanlardan, pazarlama, Ar Ge, tasarım alanından. Ben başvurdum iki bin yirmi Haziran ayında, C V'mi gönderdim. Daha sonra Ağustos ayında bana dönüş yapıldı kabul aldığıma dair. Online bir staj olduğu için mülakat süreci olmadı. Ee, kabul edildikten iki hafta sonra da stajım başladı.
Hmm, tamam. Üçüncü sorumuz, staja seçilmende sence seni öne çıkaran özellikler nelerdi? Kulüp faaliyetleri ve sosyal toplum kuruluşlarında gönüllülük ne kadar önem taşıyor?
Beni öne çıkaran şey e, not ortalamam olabilir, İngilizce seviyem ya da daha önce endüstri stajı yapmış olmam olabilir ya da ne kadar istekli olduğumu <laughs> belirttiğim ön yazım olabilir. Sivil, e, sivil toplum kuruluşları böyle gönüllülük faaliyetleri çok önemli. Çünkü e, hem stajlarda hem işe alımlarda sadece not ortalamasına veya yaptığımız projelere bakmıyor kimse. Bu da çok önemli bir faktör. Elbette e, iki aday arasında öne çıkaran bir faktör olacaktır bu. Ben kendimi sosyal biri olarak tanımlayabilirim ama öğrenci topluluklarında <laughs> çok aktif değilim ne yazık ki.
Dördüncü sorumuz, stajınızı online olarak yapmanızın avantajları ve dezavantajları nelerdi?
Öncelikle bu staj online olmasaydı, yani pandemi hiç olmasaydı ben bu stajı yapamayacaktım. Ben hastane stajı yapacaktım. Çünkü e, daha sonra pandemi çıktığı için okulumuz staj yerine işte staj ödevi vermeyi e, uygun gördü bizim sağlığımız açısından. Ben de o yüzden bu staja başvurabildim. Dezavantajları oldu tabii. Ben bunun e, fabrika ortamında yapabilirdim, firmayı görüyor olabilirdim, laboratuvarlara daha yakından bakma imkanı yakalayabilirdim. Ama böyle olmasının da avantajları oldu. Çünkü biz yaklaşık on beş stajyer farklı alanlardan aynı staj eğitimini aldık aslında. Yani herkes hem pazarlama, hem Ar Ge, hem tasarım, marka oluşturma, işte kozmetik regülasyonlar gibi bir sürü eğitim aldık. Eğer online olmasaydı muhtemelen ben sadece kendi alanımla ilgili bir eğitim görecektim. Böyle kozmetikteki, e, kozmetiğin farklı yönleriyle alakalı da bilgim olmuş oldu.
Beşinci sorumuz, bir staj gününüzü anlatır mısınız? Hangi günler ve saatlerde staj yaptınız? Size yüklenen sorumluluklar nelerdi?
E, staj programı altı haftalık bir programdı. E, ilk dört haftasında bize eğitimler verdiler. Daha sonra bizden bizi üç gruba ayırarak proje oluşturmamızı istediler. Yani sıfırdan bir ürün yaratmak, bunun tasarımı, pazarlaması, her şeyiyle bir ürün çıkarmamızı istediler. İlk dört hafta eğitimleri aldık. Beşinci hafta proje sunumunu yaptık. Altıncı hafta projelerin değerlendirilmesi, genel değerlendirme oldu. Ee, ilk dört hafta haftanın iki günü yarım gün eğitim aldık. Ee, farklı departmanlardaki kişilerden farklı alanlarda eğitimler aldık. Dediğim gibi marka yaratma, üretim planlaması, scale up çok detaylı ve geniş bir eğitim aldık. Bizden e, tüm eğitimlere mümkün olduğunca katılmamızı istediler. Bunları düzenli takip etmemizi istediler ve bazen ödevlendirmeler de yapıyorlardı. O gün anlattıkları konuyla alakalı bizden bazen yazı yazmamızı, bazen araştırma yapmamızı istediler. Daha sonra zaten bu bilgileri biz e, ürün tasarımında kullandık. O yüzden üzerimize yüklenen sorumluluklar bu şekildeydi.
Peki. Bu süreçte size danışmanlık yapan birileri oluyor mu yoksa her şeyi kendiniz mi öğrendiniz?
Bize danışmanlık yaptılar. E, dört hafta boyunca verilen eğitimlerde farklı alanlarda dediğim gibi işte pazarlamadan birileri, genel müdürümüz Beril Hanım, işte Mehtap Hanım, Selma Hanım, Fatih Bey hepsi bize danışmanlık yaptı, yol gösterdi. Çok güzel bilgiler verdiler her alanda. Kendimiz de e, öğrendik. Özellikle proje yapma sürecinde kendi araştırmalarımız da önem kazandı. Çünkü dediğim gibi sıfırdan bir ürün oluşturmamızı istediler, etken maddeleri dahil. Hem onların danışmanlığı hem bizim kendi araştırmalarımızla güzel bir staj dönemi geçirdik.
Ne mutlu sana. Kozmetik alanındaki eczacılık stajınız esnasında en çok hangi eczacılık derslerini kullandınız?
Ee, tahmin edebileceğiniz gibi daha çok farmasötik teknoloji, hem teoriyi hem pratiği hem de kozmetoloji dersinde ve e, öğrendiğimiz birçok şeyi zaten aktif olarak Ar Ge e, sunumlarında gördüm. Gerçekten öğrendiğimizmiş meğer bizim kozmetik.
Peki. Staj sırasında ücret aldınız mı? Aldıysanız ücret vermeyi tercih etmeyen kurumlar oluyor mu?
Ben ücret almadım ama de olmadı aslında online bir staj olduğu için. Ee, ama şöyle bir şey var. Üç gruba ayrıldık, proje yaptık. Kazanan ekip e, maddi bir ödül de aldı. Ben <laughs> kazanmadım o yüzden. E, genel olarak firmaların ücret vereceğini düşünüyorum ama.
Kozmetik sektöründe eczacıların rolü nedir? Bu alanda çalışmak isteyenlerde bulunması gereken kişisel özellikler ve teorik yetkinlikler nelerdir?
Şimdi kozmetik sektöründe eczacıların rolü e, çok büyük. Yani istihdam ne kadardır bilmiyorum ama sonuçta insan vücudunu öğrenen biziz. Ya da kimya biliyoruz, formülasyon tipleri, etken maddedir, taşıyıcıları, stabilite testleri. Bunlar ilaçlarda geçerli olduğu kadar kozmetikte de geçerli. O yüzden bizim aldığımız eğitim kozmetiği de çok fazla kapsıyor zaten. Ee, bulunması gereken özellikler kişilik, kişilik özellikleri olarak öncelikle her firmada ya da laboratuvarda çalışan kişide olması gerektiği gibi takım çalışmasına uyumluluktur muhtemelen. Çünkü kimse hiçbir işi tek başına yapmıyor. Her zaman bir ekip oluyor yanınızda. Ya da yine her bilim insanında olması gereken sabırlılık, işte planlı çalışma, kararlılık özellikleri gerekiyor olabilir. Olması gereken yetkinlikler de bizim fakültede aldığımız farmasötik teknoloji eğitimi çok dediğim gibi geniş ve kapsamlı. Bu dersleri yakından takip etmek ya da e, bu alanlarda yetkinsek bence kozmetik sektöründe de gerekli yetkinliklere sahip oluruz.
Hı hı. Siz kariyerinize kozmetik alanında bir eczacı olarak devam etmek istiyor musunuz? Sebebiyle beraber belirtir misiniz?
Yani kesin olarak karar vermemiş olmakla birlikte isterim. Çünkü dediğim gibi ilgimi çeken bir alan. Hem endüstri hem kozmetik. Ee, ama çoğumuz, birçoğumuz henüz tam olarak ne yapacağımıza karar vermediğimiz için neden olmasın? Yani kariyerimiz önümüzdeki fırsatlara göre belirleniyor sonuç olarak, mezun olduktan sonra belli olur.
Tamamdır. on birinci sorumuz. İlk stajını kozmetik sektöründe yapacak kişilere ve ilk kez kozmetik stajı yapacak kişilere önerileriniz nelerdir? Bu süreci nasıl daha verimli hale getirebiliriz?
Benim önerilerim naçizane hiçbir öğrenme fırsatını kaçırmamaları. Yani online da olacak olsa, gerçekten firmaya gidip staj da yapacak olsa tüm yani öğrenme fırsatlarını değerlendirmek, gözlemlemek ya da fakültede öğrendiğimiz bilgilerle bağlantı kurmak, analitik düşünme, tüm bunlarla böyle staj en verimli haline gelecektir diye düşünüyorum.
on ikinci sorumuz. Kozmetik sektöründe staj yapmak, eczane açacak veya kozmetik sektöründe ilerlemeyi düşünen kişiler için ne kadar yarar sağlar?
Kesinlikle yarar sağlar. Ee, öncelikle bu bir deneyim. Deneyimin kötüsü olmaz bence. Hiç değilse görmüş oluruz. Bize uygun değilse bile o alanı. Ee, eczane açacak kişiler için e, kozmetik sadece renkli kozmetik olarak düşünülmesin. Dermokozmetik de var ve biz danışanlara, hastalara en uygun ürünü önermek için bu konuda yeterli bilgiye sahip olmalıyız. Kozmetik stajı yapmak da burada bizi bir adım öne taşıyacaktır daha doğru danışmanlık yapmak açısından. Kozmetik sektöründe ilerleyecek kişiler için de öncelikle çalışacağı alanı görmüş olur. Nasıl bir iş hayatı istediğini, e, ileride nasıl bir yerde çalışacağını, hangi alanlar olduğunu, işlerin nasıl ilerlediğini görme konusunda çok yardımcı olacaktır.
Başka alanlarda eczacılık stajı yaptınız mı? Yaptıysanız karşılaştırabilir misiniz? Bilgisini kullandığınız dersler, staj ortamı, iş yükü, aldığınız ücret ve benzeri bakımdan.
Yaptım. Ben eczane stajı yaptım. Bir de ilaç endüstrisinde staj yaptım. Ee, en aktif rol aldığım, yani iş yükü açısından en fazla olan benim için eczane stajıydı. Hastalara danışmanlık olsun, reçete kaydı olsun. Endüstride de yine e, bazı görevlerim oldu. Ama bu kozmetik stajım online olduğu için iş yükü açısından kıyaslamak doğru olmaz. Yine ücret olarak eczane stajında da, e, endüstri stajında da aldım. Ama bu stajda dediğim gibi online olduğu için olmadı. Bilgisini kullandığımız dersler eczane stajında daha çok farmakoloji, klinik eczacılık ağırlıklıydı. E, endüstri stajında ise yine farmasötik teknoloji, analitik kimya da vardı. Ben kalite kontrol departmanında yaptım stajımı. Kozmetikte de daha çok dediğim gibi farmasötik teknoloji, kozmetoloji ağırlıklıydı.
Staj esnasında aklınızda kalan güzel ya da talihsiz bir olay, mobbing gibi yaşadınız mı?
Hayır, <laughs> talihsiz bir olay yaşamadım. Güzel, eğlenceliydi genel olarak.
Son olarak senin eklemek istediğin bir şeyler var mı?
Biz eczacılık öğrencileri olarak çok geniş bir e, alanda eğitim görüyoruz. Eczacılık sadece ilaç değil ya da sadece ilaçsa bile bunun birçok alanı var. Eczane eczacısı olabiliriz, hastane, uzmanlık yapabiliriz, akademi var, e, ruhsatlandırma, T C K birçok alanı var kozmetik gibi. Ve birçoğumuz ne istediğimizi tam olarak bilmiyoruz. İşte ben bunu yapacağım, ben kesinlikle bunun için e, bu fakülteye geldim demiyoruz çoğumuz, ben dahil. Bu yüzden kendimize en uygun alanı bulmak ya da karakterimize en uygun olanı bulmak, en yararlı olabileceğimiz alanı bulmak için deneyim gerekiyor. Yani bunu da farklı alanlarda staj yaparak sağlayabiliriz. İşleyişi görerek, neler içerdiğini, nasıl bir yaşantıya sahip olacağımızı görmek için. O yüzden deneyim önemli. Ne kadar farklı alanlarda e, staj yaparsak o kadar yararlı olacaktır bizim için.
Staj günlükleri serimizin üçüncü bölümü olan kozmetik sektöründe eczacılık stajı röportajımız bu kadardı. Berivan, öncelikle sana geldiğin için çok teşekkür ederim.
Ederim.
Sizlere de izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.